Herkese tekrardan selam gençler. Arkadaşlar, bir önceki videom ee, nasıl söyleyeyim? Ben gençler şu uygulamayı kullanıyorum. XRekorder. Gençler, ben kayıt için bu uygulamayı kullanıyorum. Ee, bir önceki e, videolarımda gençler bana hangi uygulamayı çekim için kullanıyorsun diye soranlar oldu gençler. Ben de bu uygulamayı kullanıyorum. Yani göstereyim. Bu arada gençler, videolarımı diyelim ki çektiniz, ayarladınız her şeyi. Ee, gençler bir süre sonra videolarınız burada kayıt, yani burada duruyor. Yani siz videoları silmediğiniz sürece burada duruyor videolarınız ve buradan da temizlemeniz gerekiyor. Oğlum burada bu cellat niye duruyor lan bende? Niye almışım ben bunu? Mal mal ya. Ha, bunun iş, videosunu çekmiştim ben de. Sileyim oğlum ben bunu, niye silmiyorum? Allah Allah, elimde kalmış. Gençler, bu uygulamayı kullanıyorum. Ama gençler <clears throat> bu uygulamayı direkt alıp kaydetmeye başlamayacaksınız. Burada ayarlarda gençler çözünürlük gençler şu anda basamıyorum. Videodayım çünkü. Bu arada X Recorder Pro var gençler ama bu e, paralı. <clears throat> Reklam falan yok da paralı yani. Bu şu andaki benim düz XRekorder e, parasız. Gençler, çözünürlük ben yedi yüz yirmi yapıyorum. bin seksen de var. Bir önceki e, videoda ben bunu yedi yüz yirmi falan değil de direkt üç yüz altmış yapmışım ve o kadar çok kötü çıkmış gibi de e, kalitesini de sekiz M P S yani e, nasıl şeyde M P S ne e, M P M B P S gençler ne? Videonun kalitesi gençler, söyleyemedim de. Bir de gençler F P S var. Videonun böyle böyle nasıl akışı yani gençler. Bir mesela bu F P S ne kadar düşerse böyle ağır ağır böyle kasa kasa video ilerler. Ne kadar yüksek olursa böyle kaymak gibi düz böyle sanki telefon kullanıyormuşsun da senin yanındaki biri görüyormuş gibi yani kaymak gibi güzel çeker videoyu. Benim ayarlarım bunlar gençler böyle. Siz de ayarlayabilirsiniz. Böyle bir kız yavaşça göstereyim. Ben böyle kullanıyorum. Başlamadan önce üç saniye saydırmasını istiyorum çünkü direkt böyle basa basmaz başlarsam e, ben nasıl söyleyeyim şimdi yani ona göre şey yapıyorum. Mesela oyuna girmeden önce hemen ona baş, yapıyorum, basıyorum. O iki üç saniye sayarken ben hemen oyuna giriyorum. Gençler işte bu uygulamayı kullanıyorum. Dediğim gibi bir önceki videoya yedi like gelmiş. Çok teşekkürler. Zaten dokuz kişiyiz. dokuz kişiyiz. <clears throat> yedi like gelmiş. Çok teşekkürler. Yani en azından az da olsa ab- abonem az da olsa abonelerimin en azından videolarımı bakıp yani bakıp e, beğendiğini fark ettim. Çok teşekkürler tekrardan. Gençler, siz de video çekmek istiyorsanız ekran görüntüsüyle veya kendinizle, bu arada gençler ekran görüntüsü çekmek istiyorsanız bu uygulamayı indirin. <clears throat> Bir de gençler ekran görüntüsüyle birlikte aynı anda kendi yüzünde, yüzünüzü de göstermek istiyorsanız bunu da yapabilirsiniz gençler. Bakın şurada kamera var. Bunu açarak da gençler hem kendinizi böyle ufak bir kısımda gösterebilirsiniz hem de videoyu gösterebilirsiniz. Bu güzel bir şey. Ama ben şu anda yüzümü göstermiyorum. Video çekiyorum çünkü.
Gençler, ben bundan önce yani <clears throat> son videomdan sonra bir video daha çekmiştim biraz önce. Ama o video o kadar kötü oldu ki yani. Neden kötü oldu gençler? <clears throat> O kadar güzel ayarlamıştım ki. Yani her şeyi ayarlamıştım. Bu arada ekran parlaklığını birazcık açayım. Tamam, açıkmış zaten. O kadar her şeyi ayarladım, şey yaptım vesaire şeyler. Ama gençler <clears throat> bir baktım ki bilin bakalım ne oldu. Aga kayıt altına almamış, şaka gibi. Yani şaka gibi kayıt altına aldı diye gözüküyor. Girdim bir baktım video yok. Bir baktım dosyalar dolmuş. Boşalttım hemen. Şansıma dedim ya. Gençler bu arada yeni bir çark geldi. Gündüz videosunu ben e, bir önceki videomda çekmiştim. Bulanık çıktı şimdi, o yüzden sizlere tekrardan göstereceğim. Gençler bakın şurada Joy Treasure, neşeli hazine yani gençler. Burada gençler şu sağ tarafta, normal şu sağ taraf boş ya. Burada gençler bir tane böyle ördek var. O ördeğe bastığınız zaman bir tane böyle premium sandık veriyor gençler. Bakın şundan. Şu anda premium sandık yok. <clears throat> Gelesiye kadar siz biriktirin. Ben de bir on tane falan biriktirmeyi düşünüyorum. Onlu açınca hem bir tane e, şey zaten onlu açınca her onlu da bir zaten ödül veriyor ya yani. Neydi o lan? Ya anlayın işte ya. Her e, on e, açtığınızda yani. Üf, ya söyleyemedim, anlayın işte. Bakın şurada var mı, burada göstereyim varsa. Arkadaşlar oynamak istemiyorum. Bir sakin. Sakin aga. Allah Allah. Ben istemiyorum. Bunlar istek atıyor. Gençler zaten e, onlu açtığınız zaman size illaki bir tane ödül veriyor. O illaki bir tane verdiği ödülün dışında yani pardon, ha, aklıma geldi, garanti ödül. O garanti ödülün dışında bir ödül, birkaç tane daha ödül çıkabilir. Onlar da güzel. Arkadaşlar klasik sandıkları da biriktiriyorum. Onlu olduğu zaman video çekeceğim. Onlu açıyoruz diye ve oyunda çekerim. Arkadaşlar ne yazmış? Neden gelmiyor ki? Oynaya kankam. Kanka oynamayacağım. Videodayım. Tamam aga, gelmeyin artık. Gelmeyin ya. Gençler bu arada burayı kesmeyeceğim. Bu yazıştığım kısmı kesmeyeceğim. Çünkü gençler e, çok videoyu çok bölmek istemiyorum açıkçası. Yani düz böyle çekmek istiyorum. Aga ben video çekeceğim zaman etraftan garip garip sesler geliyor ya. Allah Allah. Oo, sezon on yedi mi sezon on altı mı ne? Şey olmuş lan adam. Fatih olmuş ağzına.
If you want to win, you have to be careful.
Ama sesi kapat bakayım. Ama gençler oğlum ben bunu niye aldım? Hayır Groza.
Hop güm. Evet, adamlar feci oynuyor. Cayır cayır oynuyor bence. Kasma yapma aga, bir saniye. Aşırı yap bakayım.
The blue team has scored for the first time.
Bunu da akıcı al. Gençler etraf çirkin olsun ama ben bir altmış F P S almak istiyorum. Bir numara yalnız helal. Aha. Bu adam beni görüyor. Biri var. Hayırdır? Yani öyle on kişi aslında olacağı bu. Oy oy oy. Allah! Allah'ım sana geliyorum. İmdat! Kurtarın beni. Ağzına sıçayım. Allah'ım sana geleceğim yakında. Bu nedir böyle? Al, ana ölmedim lan. Ölümsüzlüğün bug'ını buldum galiba. Kaç kişinin arasından kurtuldum. Bu ne? Aman yarabbi. Vallahi kaç. Kaç buralar adam kaynıyor. Önümden buradan adam gelebilir. Gelme, gelme. Tutan yok. Helal lan. Ulan bir numaraya adam sandım, ödüm patladı bak.
Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable.
Agalar I D'mi de göstereceğim şimdi. P U B G Mobile oynayanlar istek atsın, beraber oynarız, sıkıntı yok. Bu arada gençler oyunda, bu oyunda değil. Ee, P U B G Mobile'de değil yani. Lan çekil çekil, gaslama. Ay gaslama demişim, doşlama, çekil. İttirmesene oğlum, ittirmesene. Ben kurtulmuştum. Geri zekalı kendisi de öldü ya, mal. Mal mısın iki numara?
Clear! Expired!
Mükemmel bir atlayış aga. Allah! Allah!
Reloading!
Allah'ım ölüyorum. Ya bende gerizekalılık var. Adam karakter niye yere yatıyor? Ay, uyuz oldum var, var ya bak. Bir ses ananın. Bak şu maskeyi takan bütün oyuncular şerefsiz oluyor ha bak. Adam M yirmi dört yapmış. Normalde bunlar M dört gelir. Kusura bakma. Sende maske varsa bizde de ne var? Bizde de bomba var. Hayırdır? Ananas bomba var. Ananas demişim şey. Ee, onun ödüm patladı adam sandım.
Reloading!
Hoppa.
Expired!
Allah'ım niye bu oyun bug'a girip duruyor ben oynarken? Onun Bak benim kilimi çok pis çaldı şerefsiz. Mal öldü.
Hayır. Hayır. Ananı s- Ya delireceğim ya. Gençler kusura bakmayın da şimdi bana küfür edeceğim.
Blue team is unstoppable!
Benden küçükler de izliyor biliyorum. Etmek istemiyorum ya. Şerefsizin önüne gideni kilimi de çalıyor, tamam mı? Bir boka da yaradığı yok. Geberdi gitti geri zekalı. Mal ya. Sen ne yapıyorsun orada?
Great. You're about to win.
Ananı, ananı sikeceğim artık bak.
The blue team is about to win!
Yeter ya, delirtecek aga ya. üç beş kille şey yapıyorlar ya. Lan öl.
Team victory.
Tamam. Ya vallahi gençler hiç kilime sayısına falan bakmayın. Bak bu şerefsiz oldu. Şerefsiz var ya, öyle bir kilimi çaldı ki benim. Allah Allah ya. Gençler burada ki kili çalıp çalmadığını asistlerden göremezsiniz. Yani asist az diye kilimi çalmış olmuyor. Aga gelmeyin bir gelmeyin gelmeyin. Neyse agalar sakiniz ya. Sakiniz. <clears throat> Relax ya. Eğleneceğiz, video çekeceğiz diye girdik. Sakin. Gençler bak siz, siz olun. Tamam e eğlenin. Güzel oyuna girin. Sıkıntı yok. Zaten bu oyunun amacı maksat eğlenmek ama gençler birinin o kadar aldığı canını bir, bir yaptığı kişiyi de öldürmezsiniz ya. Gidin aga zaten dört ve dört gidin. Herkes kişi başına bir adam düşüyor. Siz niye başkasının adamını da almaya çalışıyorsunuz? Mesela buradan bir kişi gelse. Nereye gidiyorsun? Gelsene oraya.
Team match.
Yalnız o zebra setini gençler e, bildiğim kadarıyla bir, bir sezonda vardı, hangi sezon bilmiyorum.
Let's go.
Adam geldi. Bunu satayım. Bomba da geldi. Adamlar buraya gelecek her türlü.
The blue team has scored for the first time!
Zebralı amca. Adamlar burada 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 burada. Lan değiş. Lan yürü. Benim adam engelli söyleyeyim bak. Ben bunu iyi oynayayım diye kız yaptım karakteri, tekrardan erkek yapmayı düşünüyorum.
Enemy down!
Bak Allah'ım. <clears throat> Tamam. Doğru. Ben iki kill daha almaya çalışsam benim biraz suçtu. Tamam. Güzel. Yalnız bu adam <clears throat> birazcık iyi oynuyor olsaydı veya hemen cihaz açılsaydı beni alabilirdi her türlü. Bak burada da alabilirdi aslında. Ananı ananı.
Burada biraz normal yani, iki kişi doşladılar bana, normal yani. Lan çekil çekil. Kayamıyorum senin yüzünden, çekil. Şu oyuna gençler sakın kil, kilit açılın, her şeyi yapın da bir, bir sakın ittirmeyin birbirinizi bak. Vallahi küfür yersiniz söyleyeyim bak. Birini ittirip öldürürseniz vallahi küfür dersiniz, şey dersiniz söyleyeyim bak.
Cover me!
Açıkçası ben küfür ediyorum. Beni it, ittirenler ittirenlere. Bak bu adam benim yerimi biliyor şimdi, tamam normal. Bu adam alır beni her türlü. Benim orada pusmam hataydı. Ben geri kaçacaktım orada.
No mercy!
Tamam güzel agacım. Şuradan böyle bakayım adam geliyor mu diye. Buradan biri olabilir. Burada biri mi var? Geriye dikkat et. Arkadan adam gelirse sırttan vurmasın.
Killing spree for the red team!
Buraya bir bomba geldi. Demek ki adam var burada bir yerde. Lan neyle sıkıyorsun? Allah Allah, adama bak. Adama bak. Delireceğim. O adam burada.
Kill!
Gençler bazen bir bug oluyor burada. Yani bug olmuyor da adası. Bak adam şöyle yapıyor, tamam mı? Bak göstereyim. Bak. Şöyle dururken hafif böyle çantasını falan gösteriyor. Oyunda zaten düşmanları kırmızı gösterdiği için otomatikman biz sizi hemen görüyoruz. Yani gidip hile falan demenize gerek yok. Bak şöyle, şöyle duruyorsunuz, şöyle duruyorsunuz. Şöyle duruyorsunuz. Şu adam sizin arkanızı rahat bir şekilde görür. Görüyor da zaten. En azından bir şöyle bir iki üç adım ileride durmanız lazım.
The blue team is in the lead.
Şöyle bakmanız lazım. Şöyle durursanız adam her türlü görür de vurur da. Çünkü yanınıza bile vursa oyun sizin etrafınızı kırmızı olarak sardığı için o kırmızı kırmızı yere bile vursa size vurmuş olarak sayıyor.
Reloading!
O yüzden yani Zebracığım. Bak bu arkadaki şerefsiz olmasa ben bu zebrayı almıştım bu sefer. Ben buna niye zebra diyorum? Zebracım ne lan? Zebracım geliyorum.
Nice shot!
Kanka dedim kill çalmış gibi oldum da ölecektim. Bir numaranın canına baksanıza. Dört numara çekil bakayım. Bakın gençler bak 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 buradayken böyle yana ittirdiğiniz zaman bakın adam sizi görüyor. Ya çünkü mecburen ittirdiğiniz zaman hareket ediyorsunuz ve ölüyorsunuz. Bu yüzden size oluyor gençler. Azıcık uzakta durun, azıcık uzaktan sıkın. Bu sefer bir kere olsun seni öldüreceğim lan artık. Ana bizim bu şeyi almam lazım. Uyuz oldum. Buradan alırım ben onu. Aa, öldürmeyin lütfen, öldürmeyin. Ben öldürmek istiyorum onu.
Herkesi öldürdüm. Bizim o zebralıyı bulamadım ben. Zebralım benim. Zebralı. Zebralı senin kafana sıçayım ben. Hayır. Ya ağzına sıçacağım artık. Nasıl ölmüyor bu şerefsiz? Aga iki kişi de aldık. Bu mal öl- hile kullanıyor olabilir bak. Yemin ederim can hilesi olan kullanıyor olabilir bu. Aha öldü lan. Yerden bir M dört sesi geliyor. Bu arada gençler P U B G oynayanlar varsa yani P U B G oynayanlar yoruma yazsın. Silah sesleriyle bir challenge yapabilirim. Silah sesini tahmin etme. Aynı zamanda siz de tahmin edersiniz. Öyle bir yarışma gibi bir şey istiyorsanız yorumlara yazın gençler. Bu, ve bu arada buraya kadar izleyenler bu benim yorum, e, şeyimin sorumu cevaplasın. Bakalım kaç kişi benim, <clears throat> benim videolarımı gerçekten izliyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bunu da anlamış oluruz. Buraya kadar izleyenler gençler yoruma video gel, o, o tür video gelsin yani yarışma tarzı video gelsin veya gelmesin diye yazsın. Gelsin ya da gelmesin demeniz önemli değil. Yani önemli de önemli olan bu videomu buraya kadar izleyip izlememeniz. Yani merak ettiğimden yani. Bakalım bu videomu buraya kadar izleyen kaç kişi var. Siz niye buradasınız aga? Biz niye üç kişi kalmışız?
Target down!
Oğlum bak ben bu adamın nerede olduğunu bilmiyordum ki. Olsa görsem alırdım. Adam mı orada?
Nice shot!
Beleş kill.
Reloading!
Helal olsun bir numara. dokuz leşimiz var, idare eder. Arkadan adam gelirse beni arkalayabilir. Adamlar oyundan çıkmış lan. Dayanamamışlar ha. Bir en fazla bir kişi oynuyordur. Ayak sesi aldım. Ayak sesi aldım. Bir, bir ayak sesi aldım. Zebra sen oynamamış mı?
Cover me!
Çıkmamış mıydın ya? Biz bu Zebra'yı göremiyorduk hiç.
Great.
Oğlum adam önümden geldi var ya, görse öldürürdü beni.
The blue team is about to win!
Aa, bak ne dedim? Görse öldürür dedim. Bu gördü öldürdü. Bu adam yaşı muhtemelen büyük. Benden büyük olduğu kesin yani, yirmi falan vardır. Çünkü ciha-, e, şeysi de iyi, cihazı da iyi. Hesabı da iyi. Bakın Allah'ım benim helal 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 mükemmel, son dört kalmış aga, alabiliriz. Böyle gidersek alırız. Biraz daha uzun uzun sürer ama alırız.
Helal be. Şoreşger adam yabancı ama olsun yani, şimdi işe yarıyor. Oğlum yok mu bizim bu Şoreşger'i öldürmemiz yabancı olduğu için? Klasikte olsa yabancı bile olsa öldürmem de liyakatımı falan düşürür. Bu arada gençler çok öldür takım arkadaşlarınızı öldürdüğünüz, öldürdüğünüz zaman liyakatınız düşüyor. Liyakatınız bit, düşüp bit, iyice bittiği halde de hala yapmaya devam ederseniz hesabınız ban bile yer yani, Allah korusun. Ben no scope yapacaktım bunu. Yani o yüzden bile bile arkadaşınızı öldürmeyin. O sizi öldürürse eğer bir liyakatını düşürün.
Killing spree for the blue team!
Zaten illaki ona yazılı. Mesela siz nasıl okulda bir e, ceza yiyorsanız o sizin cezanız kalıyorsa ve daha sonraki okulda falan o ceza, yediğiniz ceza gözüküyorsa aynı şekilde bu da daha sonra bu, bu da kalıcı bir ceza gibi bir şey. Helal, sen almasan ben alacaktım. Bu adam şoreşger büyük ha. Yabancı ama büyük, yalnız iyi para yatırmış. Bak bunun Almanlarda var, iyi para var ha. Vallahi bak. Ezan mı okunuyor aynen. Aziz Allah'la. Çık aga bakalım. Oğlum şu ışık sihirbazı mini çok güzel lan. Benim mini desenim yok değil mi? Dur bakayım. Benim mini deseni yok. Mini deseni lazım. Lan çık. Bizim Y B C fırtına. Y B C. Gençler bu Y B C bizim Batı sınıftan. Batı kan batı her şeyin katı. Alsana oğlum beni. Allah beni. Eşleşiyor iki kişilik. ikiye iki. Platin iki. Ne diyor bunlar?
Çıkıyorum çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum. Nuri görüşürüz.
Bay bay. Çıkacaklarmış. Ne oynayak aga yine? Yapıştırak taarruz. Bu arada gençler ben size ismimi söylememiştim ya videoda. Benim ismim Nuri gençler. Zaten biraz önce bizim Batı da söyledi. Nuri. Hadi bakayım. Ver bize Groza'yı. Helal olsun. <clears throat> Bu arada gençler normal sesim benim kalın. Videoda nedense birazcık ince çıkıyor. Neden bilmiyorum. <clears throat> Boğazım da biraz şey ya.
Team match, let's go.
Aga ben buna holo takmam lazım. Lazer değil. Lazer de sekiyor. Yani sekti çok belli oluyor. Holo da çok anam.
First point for the red team.
Adam biraz bot gibi.
Target down!
Bot gibi değil, bot zaten.
Reloading!
Yani bot değil, eskiden biz de öyleydik şimdi yani her insan yoldan geçti. Ananı satayım, bug'a girdim.
Cover me!
Beni birinin burada öldürmesi lazım. Kanka çık çıkalamıyorum. Öldür yani, Allah razı olsun kanka. Yani normalde sana ölmezdim de. <laughs> Ölmem lazımdı. Mecburen.
No mercy!
Oğlum sen nasıl öldün dört numara buna? Allah belanı. Adam M yirmi dört de gelmiş.
Reloading!
Burada mıyız oğlum biz full? Hayır beni vurma. Ölüyordum.
Marked a location.
Hepiniz mi öldünüz ama? Ben de öl, ben ölmeyeyim. Uy, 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 uy. Çekil, çekil, çekil. Ha, bu Grazal aldı şimdi yani.
Watch out!
Adama bak, M yirmi dört güzel çaktı. Allah'tan tek... Aa, e, bak bir numara git. Bir numara git. Primero.
Marked a location.
Ya.
Target down!
Allah. Sesi kapat, sesi kapat. Aga adamlar orada demiş, beni beceriyorlardı. Az kalsın.
Expired!
Anam kaç. Bak bana bakıp duruyor M yirmi dörtlüler ha bunlar. Bomba atsam ben oraya. Tüh. Bir daha bomba atsam tüh. Yer mi? Onu ne? Ne yapıyorsunuz oğlum? on kişi gelmişler lan. Oğlum biz niye yeniliyoruz şaka maka? Gel babiş.
The red team is in the lead.
Gel babiş, öyle arkalanmaz, böyle arkalanır.
Expired! Cover me!
Hadi mükemmel.
Down!
Hadi be. Sen niye geliyorsun? Sen nereden geliyorsun? Bak bu adam var ya, barlığa bak. Güzel kilo çalıyor. Adama mesela kilini çaldı. Ben adamın kiliydim.
Nice shot!
O benim bir kilimi çaldı. Ben onun bir kilini çalmadım. Yok çalmamışım. Adam ölmüş kendisi zaten. M yirmi dörtçüyü almış bizimki. <clears throat> Helal olsun yani. Bir numara hayır hayır. Nereden sıkıyor adam? Aga gel on kişi sıkmayın. Anam M yirmi dört demiş. Bak bu maske olan var ya, herkes şerefsiz oluyor bak. Şerefsiz değil de yani. Sinsi böyle yılan oluyor. Alırsın onu.
Çekil git. Ya siktir gitsene mal. Yok böyle bu adam gibi gerizekalı olmayın. Gel bakayım sen buraya. Kanguruyum ben, kanguruyum ben. Bakayım orada mı? He, ananı arka, arkalamış bak. Ben de sizi şimdi burada arkalamam mı? Allah, biri var, biri var. Biri var, birileri var, ne birisi? Ağzına sıçayım. M yirmi dördü ne biçim kullanıyor bak bu şerefsiz. Bittiniz ama yani şimdi söyleyeyim, ben sizi arkaladım buradan. Hepinizin soyunu kuruttum yani şimdi inşallah yani. Bak üç numara da benden önce davrandı. Sen de mi M yirmi dörtsün? M yirmi dört savaşı mı var burada? Kusura bakma.
Reloading!
Ben Grozalıyım. Ananı babanı satayım. Ananı ananı ananı. Ananı.
No mercy! Cover me!
Oğlum ağzımla random attım öyle böyle bak yani.
Be careful. You're losing the game.
Ananı.
The blue team doesn't have a lot of time left. Clear!
Agalar ölmeyin ölmeyin hayır.
Reloading!
Oğlum nasıl ölmedi? Ben öldü diye bıraktım. Nasıl ölmedi bu gerizekalı? Çek şunu M yirmi M yedi yüz. Oğlum ölmeyin gerizekalı mısınız? Botlara ölüyorsunuz yalnız. Ya bak bu bot değil, bu şerefsiz. Bu bizim takıma karşı alırdık. Adam M yirmi dördü kitabını yazmış aga.
Team victory.
Ama mal. Aa sen buna mı öldün? Buna mı öldün sen? Ha buna ölürsün tamam normal. Bak işte bak. Takıma bak. Bak beş leş almış. Bir de Kim Mehmet koymuş. Daha bir de R P almış. Allah'ım ya Rabbim. Gençler zengin olan herkes pro oynuyor demeyin. Ben mesela zengin değilim. Pro muyum? Pro da değilim. İdare ederim. Bu arada bu kıyafeti zengin para yatırmadıysa nasıl aldın diyorsanız. Ya iki üç kola içip, ne iki üç kola değil daha doğrusu da. Vallahi bir bayağı bir dondurma yedim. Ben bunu bir yazdır biriktiriyorum. Gittim iki defa yüz yirmi U C aldım ben, tamam mı? Onu aldım yani. Başka bir şey de değil. Bu arada gençler bu videoda nasıl U C alabildiğini, alabileceğinizi göstereceğim. Gençler normalde yap yapması çok uzun bir şey. O yüzden siz de bizim turnuvalarımıza katılarak U C alabilirsiniz. Ben de şu anda elimde altmış U C var bir adet. Bakın şimdi sizlere de göstereceğim. Bakın bende bir adet altmış P U B G Mobile U C var. Kodu görüntüle diye basarsam kodu da görüntü gör, görürüm. Yani bunu kazanan kişi arayayım tabii ki de. Burada açarsam herkes alır. Buraya gençler şu otuz beş puan var ya, bu puanları biriktirip biriktirip gençler buradan bunları alıyorsunuz gençler. Bu arada gençler turnuvayı kazananlara iki, iki tane on T L'lik sistem kodu, üç ya da dört tane, bunu tam belirleyemeyeceğim. altmış P U B G Mobile U C'si. Bir tane dört yüz Riot bana LoL'de. Bir tane üç bin Zula altını var. Neden birer tane bunlar? Çünkü çok oynayan kişi yok. Yani çok oynayan kişi var da bana çok oynayıp de oynayan denk gelen yok. O yüzden bunları yapmaya karar verdim. Gençler, videoyu da böyle bitirmeye karar verdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Daha fazla bu tarz videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Şimdiden sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve bay bay.